Joistik greyderimizin sol levyesinde ileriye doğru bastık. Makinamız ileri gidiyor. Boşaldık. Böyle makinamız geri geliyor. Tekrar boşaldık. Sağa doğru lastiğimiz sağa, sola doğru çevirdiğimizde sola doğru dönüyor. Aşağı bastığımızda bıçağımız aşağı, yukarı çektiğimizde bıçağımızı yukarı doğru kaldırıyor. Şunu şöyle kırdığımızda belden kırıldığını göreceksiniz. Evet. Şu işarete bastığımızda düzelttiğini de göreceksiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu işaret lastiğimizi sola, bu işarette sağa yatırıyor. Bunlar da bizim bununla vites arttırıp greyderin sağ levyesi. Basıyoruz. Bıçağımız iniyor. Böyle kalkıyor. Sola doğru bıçağımızı sola atıyor. Sağa doğru da sağa çekiyoruz. İleri doğru bastığımızda bıçağımız kapanıyor. Böyle geriliyor arkadaşlar. Sola doğru çevirdiğimizde levyemizi sola, sağa doğru da sağa. Şu işarette de levyemiz gördüğümüz sola ve sağa atıyor. Bu da bizim ripperimiz. Onu da aynadan göstereceğim size.